Dur dur. Dur. Dur dur dur.
Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Yine buradayız.
Göbüş gıdıklama. Gıdık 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 gıdık. <laughs>
Harbiden benim var ya, şu bölgeden var çok huylanıyorum. <laughs> Beni bağlarsa <laughs> bilmiyorum da.
Bağlayacağım onu.
Her yerden almıyorum benim şey gıdıklanmayı.
Bulacağım ben seni. Kurtulana kadar gıdıklama.
Koliban da ile bantlayacak valla.
Uzat bakalım.
Yani sen orada olacaksın değil mi? Ama sen üstte de çıkabilirsin. Şöyle mi yapacaktın?
Şimdi şöyle.
Buraya tutayım ben.
Kurtulana kadar
Bir, ama bak.
kolay mı olur?
Biraz daha iç, şeyden şey yap.
Ş- ama sopa kısa.
Ha, iyi madem. Bundan kurtulunmaz ki. Yeter ya, bundan kurtulunmaz ki.
Ya ben kurtulamam.
Bundan sen video bittikten sonra sen bile çıkaramazsın bunun içinden.
Ben işimi garantiye alırım.
Gerisini ben tutmuyorum hadi. Sen hata yaptın bence. Üstten bağlayacaksın. Kolunun üstünden. Çünkü şu düşüyor bak.
Düşsün.
Sen bile. Ben karışmam.
Oh my God.
<laughs> O, o kıpraştırabiliyor musun? Onu da yapayım mı?
Dursun galiba.
Bak yap bakayım bir.
Şu anda.
<laughs>
Tansiyonumu ölçecek sanki. Bak kasımı sıkamıyorum.
Hazır olsun.
Hayır. Ben hiçbir zaman hazır değilim. <laughs> Şimdi <laughs> kurtulana kadar mı?
Kurtulana kadar.
Bir de şey, <laughs> ani hareket yaptım da belim çok açık.
Kendini sevin beni Hayır.
Ayaklanıp kaçabilir miyim? <laughs> Yok mu?
Hayır.
Dur dur. Dur. Çok uzun süre tutma. Çok uzun süre tut, belim acıyor. Sen bir kere git.
<laughs> Dokunmama gerek kalmıyor. Artık dokunmama gerek kalmıyor.
Ya uzaktan huylanmıyorum da dokunmadığım sürece sıkıntı olmuyor.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Bak şu an dokunmadım. Bak, dokunmuyorum.
Dur dur. Dur. Dur dur dur. Ben de seni gıdıklayayım bari. Ya ara ara mo mola ver. Mola vermen lazım ona ara.
Verdireyim mi arkadaşlar? Mola vermeli mi? Bence vermemeli. <laughs>
Ayak yok hesapta. Ayak yok. Belim acıyor zaten diyorum. Bu inadına yapıyor. Toz. Kaplumbağa gibi oldu. Tamam bırak. Dur bir dur bir dur. Dur bir. Dur dur.
Bu tarafa gel. <laughs> Kaçma benden. Kaçma benden.
Buldum. Dur bir dur. Tamam dur bir dur. Bir dur bir dur bir dur bir dur. Bir dur nefes almadım nefes almadım. Dur gel. Dur bir dur. Dur.
Hayır, kazanı çekiştiriyorsun o zaman düzelt kazanı. Amaç banttan kurtulmak. Sen sopayı banttan çıkartıyorsun.
Çıkmıyor. Bant çok şey.
Bunu da öyle sarsaymışım çıkmazdı.
Hayatta çıkmazdı. <laughs> Dur. Dur bir dur. Tamam dur bir dur. Canım. Duygularımı yitirdim. <laughs> Kaldır beni. Kaplumbağa gibi oldum. Kalkamıyorum, yatamıyorum. Kaplumbağa, kaplumbağa gibi. Gitmiyor. Gitmiyor la. <laughs> Dikkat et. Ama kurt. Ama kurt.
Hayır, beni ilgilendirmez.
Ama dur bir dur.
Harbiden buz gibi oldu.
Dur bir saniye, dur bir. Dur bir dur dur. Neymiş?
Tutuyorum ki.
Tamam, kurtuldum kurtuldum.
Hayır, daha duruyor burada.
Lanmaz.
Anne. Ben normalde belin acımasaydı ben seni böyle ters bağlayacaktım.
Bağla.
Dua et belini ağrıyor.
Filiz. Tam olsun. Allah da <coughs> bak hala çıkmıyor. Anam belim acıdı. <coughs>
Nerede bitmiş?
Bilmiyorum ki. Bunu. Bant da öyle bir kilo bant.
Biliyordum ama böyle kolay şey yapacağım. Bunu kurtaramasaydın onu kurtaramayacaktın. Onu da böyle sarsaymışım kurtulamayacaktın.
Kurtaramayacaktım. Bu
Bu çıktığı için kurtuldun.
he, ittirdim, çektirdim. <coughs> İçinden çıkarttım.
Üç kağıt yaptın.
<coughs> Yoksa kurtulmayacak.
Benim bir ateşim çıktı.
Ama bak bu videolar çok zorluyor beni ya. Çok zor.
<laughs> Ama gıdıklanmıyorum demiyorsun artık.
Ka- Kaç dakika oldu bak şimdi.
Artık gıdıklanmıyorum demiyorsun.
Ben gıdıklanmıyorum demiyorum ki.
Ben gıdıklanmıyorum diyordun hep.
Ayağımın altı gıdıklanmıyor benim bir, bir kısmı.
Uzatsana bir.
Heh. Bu gıdıklanıyor bak, bu gıdıklanmıyor.
Kaldır onu şuraya bir.
<laughs> Gıdıklan. Ama hani böyle <laughs> Kiko. Hani böyle. Bu çok gıdıklanıyor ama. Buna, buna karşıdan göstersen gene gıdıklanıyor.
Bu gıdıklanmayan mıydı?
Ha. <laughs> Gıdıklanıyor. Aynı bu. <laughs>
<laughs> Ver, ver, diğerini ver.
Ötekisi daha gösterince gıdıklanıyor.
Çok, çok gıdıklanıyor.
Kaçma, şurama bantlayacağım ben. Burama bantlayacağım.
<laughs> Olur. Çok, çok gıdıklanıyor.
İzleşir. Çünkü çok güldüğümüz zaman bir süre sonra nasıl gülmeyi bırakıp da şey yapıyoruz.
Bağlayacak mı? Şöyle. Gölgelerin gücü adına.
Hemen. Ha öyle mi kurtulacağım bir de?
Sen geçen sefer böyle çıktıydın bundan.
Evet. Ama ben sandalyedeydim.
Hayır, bir de bant yoktu geçen sefer.
Aa doğru, iple yapmıştı.
Kaplumbağa gibi kaldım. Kalkamıyorum. Ay, ay, ayağıma şey takıldı. Sopa. Ayağıma takıldı. Kendi kendime kilitledim oraya.
Keşke orada gıdıklasaydım seni. Hiç kımıldayamazdım.
Bak bir bu, bu gerçekten.
Ay ama bak üç kağıt yapıyorsun. Kaz Kazanı şey yaptırıyor. Bundan olur.
Yere yatsam.
Bunu bunu da bir yere sabitlemem lazım. O, o.
Bak böyle.
Aras yapma. Yarabbim.
Kalkamıyorum ama ya. Ya sen kaplumbağa. Tamam o zaman. Ana, ana dur bu yere de. Oh, oh.
Bak alttan bantlamasaymışım çok çabuk kurtulacakmışsın.
Evet.
Göbeğinden bantlamaz. Ama bitmedi daha.
Doğru. Ne bitmedi, neye göre?
Bitmedi daha.
Ha.
Kurtulamam.
Bu mu? Nasıl bağladın bunu sen gene le? Bilemedim. Tamam. Hala mı? Aha acısı ama. Sen bir de. Ha, tamam. Ha, buna bak buna. Ben ne diyorum, tişört herhalde yukarıya, yukarıya sıyrıldı falan diyor.
Onu burada bıraktım. Dur. Burada bitirmiştim onu.
Oo.
Kurtuldum.
<laughs> Neydi acı? Neydi be? İntikamın?
Soğuk.
Soğuk yenene mi? Hmm. Her zamanki gibi ben.
Yalanı kıvıramadım oraya. <laughs>
<laughs> Neydi ya? Soğuk yenene mübahtır mıydı? <laughs>
Bence sen sus.
İşte siz anladınız onu. Anladınız bence. Ama hala aklımda o.
Bir videonun da sonuna gel, bir videonun da sonuna geldik mi?
Evet, geldik.
Bir videonun da sonuna geldik.
Evet. Beğeni, yorum, takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Beğenilere böyle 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 böyle.
Abanın üstüne biraz.
Evet, biraz abanın da şöyle bir artık bir keşfete düşelim ya, ne olur. Şöyle bir yüz binleri görelim artık. <laughs> Sizi seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Beğenip takip etmeyi unutmuyoruz.